Evet arkadaşlar, şimdi ee, kuşun bantlamayı nasıl bantlayacağını göstermiştik geçen videomuzda. Şimdi iğnelemeyi unutmuştuk ama e, göstermeyi. Şimdi ben iğneleme nasıl yapılır onu da göstereceğim. Yani kuşun kanadını bant elinizde yoksa bir çengi, şöyle çengel olan iğne dediğimiz iğne yeterli olacaktır. Sizin işinizi görecektir. Şöyle, şöyle görün. Bu iğnenin büyüğü, ebatı değişir. Sizin e, yapacağınız duruma göre değişir. Yani eğer çok kanat e, iğnenin içine hapsetmek istiyorsanız büyük iğne kullanmak zorundasınız. Ama küçük az e, kanat e, kapatmak istiyorsanız bunun içine e, küçük iğne yeterli olacaktır size. Genelde biz çok da büyük iğneler kullanmıyoruz. Bunun ama bir boy büyüğü daha olursa daha iyi olur. E, genelde ince olmasını tercih ediyoruz şu uçlarını. Çünkü e, kanat fekinden geçecek. Geçim olduğu için de kanat fekini yırtmasın, yıpratmasın diye yapıyoruz bunu. E, şimdi onu da göstereyim ben sizlere. Şu kuşumuzun kanatlarını şöyle yakına geleyim. Gene de şimdi tekrar buradan iğneleme bile yaparken iki kanadın tekrardan eşit olması gerekiyor. E, muhakkak. Sağlıklı bir şey açısından. Şöyle çengelli iğnemizin ucunu açıyoruz. Açık şekilde. Kuşun kanadını alıyoruz. Şöyle. Yani kuşumuzu tutuyoruz. Şöyle göstereyim. Göstereyim. Bakın şurada şu elimin olduğu yerde kuşun damar kanat e, hava hatları var. Yani boru şeklinde. Şimdi iğnemizi alıyoruz. İğnemizi alıyoruz. Şöyle bir dakika. Şimdi şu şekilde kuşun, bir dakika evladım. Beni niye yoruyorsun bu kadar kardeşim? Şu şekilde şu borunun Şu şekilde şu hat, hat hava hattının, yani kanat hattının şu hattına saplıyoruz şöyle ilkin. Bunda bir acı olmaz, herhangi bir şey olmaz, korkmayın. Endişeniz olmasın. Bunu aldıktan sonra tamamen şöyle geçirdikten sonra şuradan bir, iki, üç, dört kanadını geçirdikten sonra şu şekilde düğümlüyoruz ve bu şekilde bantlamış olmuyoruz, iğnelemiş oluyoruz. Şöyle göstereyim görmeniz açısından. Bilginiz olsun. Tekrardan açarken sadece iğnemizi söküp alıyoruz.